Mavi Kumsal Sesli Sohbet ve Paylaşım platformundan birbirinden güzel programlar hız kesmeden devam ediyor. Harika şiirleriyle Ali Erin'in sunacağı,
İç savaş sebebidir gözlerin. Sen bilmezsin. Göz göze gelince, bulut bulut çekilince içinden bir şeyler, el bombasının pimi gibi mesela, yenilmiş ordular gibi. Aslına aşk desinler o vakit, eğer iflah ederse beni bu şehir.
güzel türküleriyle Emre Hakkan'ın konuk olacağı
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer. Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Bir Türkü Bir Şiir programı, Mavi Kumsal Ses Sohbet Paylaşım Platformu ve Radyo İlke ortak yayınıyla üç Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi akşamı saat yirmi birde Mavi Kumsal Ses Sohbet ve Paylaşım Platformu'nda evlerinize ve yüreklerinize konuk olacaklar. Sizler de bu duygu dolu programı kaçırmak istemiyorsanız mavi kumsal on yedi et gmail nokta com adresine mail göndererek odamıza üye olabilirsiniz.